Herkese merhabalar. Papatya Tarot'ta Kasım ayı açılımlarına hoş geldiniz. Başlıyoruz artık Kasım'a, değil mi? Çok az kaldı. Ne diyelim? İlk olarak ben bu ay artık hani biraz böyle de akreplerin de ayı olması sebebiyle Akrep Burcu'ndan başlamak istiyorum. Diyeceğim ki Güneş Burcu, Yükselen Burcu ve Ay Burcu Akrep olan herkesi bu videoya şu an davet ediyorum. Evet. Bakalım Akrep ayında, ay güzel. <laughs> Bakalım Kasım ayında sevgili akrepleri neler bekliyormuş? Şöyle yapalım. Hani tabii Güneş burcuna göre açılım oluyor. Her zaman için Güneş burcunuzu baz alıyorsunuz ama lütfen yükselen ve aşk hayatınızla da ilgili merak ettikleriniz için aynı zamanda ve beraberinde Ay burcunuzu da buradan takip edebilirsiniz. Gökyüzüyle ilgili bir açılım olmasının ötesinde, yani değil, sadece tarot enerjisi açılımıdır. Bütün güzelliklere niyet ediyorum ve diyorum ki bakalım sevgili akrepleri Kasım ayında neler bekliyor? Kartlarımı sordum ve kestim. Diğer destemden de alacağım müsaadenizle. 3 tane mi? Peki. Bugün bende bir bolluk enerjisi var herhalde. Konuşma kartlarından da hemen karıp eklemek istiyorum.
İki tane çekiyorum. Aklınızdaki kişinin konuşma kartı ve sizin konuşma kartınız, ama tabii siz hangisine nasıl uyumlanırsınız onu bilmiyorum. Biraz mı kapattık? Dur bakalım. Evet. Ve diğer kartlarımdan da evet. Ve açıyorum. Kartlara bakmama müsaade edin lütfen. Biraz çoğunluklu böyle bolluk içinde bir açılım olmuş benim için. <laughs> Evet. Arkadaşlar sanki böyle bu ay sevgili akrepler için bir değişim, bir dönüşüm ayı gibi gözüküyor. Şimdi kule kartı ile beraber bir asa kraliçesi çıktı. Hani kule kartları genelde işte bir değişimi, dönüşümü simgeler. Aynı zamanda da hani sizin aslında zor diye nitelendirdiğiniz şeyler içinde sizin yani belki hayatınızda güzel bir dönüm noktasının başlangıcı da olabilir şeklinde bir işareti vardır aynı zamanda kule kartlarının. Yani şöyle bir şey düşünüyorum ben. İşte İmparatoriçe kartı var. Asa Şövalyesi, Asa Kraliçesi, Aslan Adam, yardımcı kartlarda da işte ne bileyim hareket enerjileri var aynı zamanda. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Aşk için, iş için, yani kariyer için, maddi konular için beni hangi konuyla dinliyorsanız, ilgili dinliyorsunuz bilmiyorum. Sanki Büyük bir hevesle giriştiğiniz bir şeyin sonucunda sanki şu an biraz bir şeyleri değerlendirip acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, ne yapmalıyım, geri mi dönmeliyim, gitmeli miyim, kalmalı mıyım şeklinde kendinizi sorguladığınız bir dönemde olarak görüyorum sevgili akrepler. Bir değişim dönüşüm kartıyla beraber tabii ki. Yani ya her şey çok güzel. Sanki böyle hani aşk için dinliyorsanız kalbinizin kıpır kıpır ettiği, birdenbire böyle aşk sarhoşluğu yaşadığınız biri olabilir. Bu şekilde başlamış olabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili belki içinizi birdenbire böyle ele geçiren bir düşünce durumuyla bir işe atılmış olabilirsiniz. Ya da bir işe başlarken çok heyecanlanmış olabilirsiniz. Ama sonra sanki işlerin de çok fazla sizin istediğiniz gibi gitmediği bir durum söz konusu gibi. Ya ben böyle ummamıştım, ben böyle girmemiştim. Hani ne umduk ne bulduk şeklinde bir durum sanki söz konusu olmuş gibi gözüküyor bakıldığında ve sanki hani düşünceniz de şu yönde, artık biraz daha kararlarınızı, düşüncelerinizi netliğe ulaştırdığınız bir dönemdesiniz. İsteklerinizi, düşüncelerinizi, duygularınızı, hani o artık aşk sarhoşluğu ya da bir heves vesaire neyse sizin için sanki burada bu şekilde başlayan her neyse bir kırılım noktası söz konusu olmuş gibi. Yani evet, belki çok heyecanlı başladınız ama bir dakika ne oluyor? Yani sanki bu bir aşk sarhoşluğuydu ve geçti. Ya ben bu işten çok büyük beklentilerle ben bu işe başlamıştım diyorsunuz. Girişmişsiniz bu işe ama sonrasında bakmışsınız sanki doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, doğru yerde miyim, yanlış yerde miyim? Bunları düşüne düşüne kararlarınızı, düşüncelerinizi netleştireceğiniz ve net kararlar alıp artık hayatınızda değişimi başlatacağınız bir dönemin eşiğinde gibi gözüküyorsunuz sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Ve burada kendinizi netleştirdikten sonra da belki bir kopuş aşamasına gelebilirsiniz. Belki işte bu işi mesela işte çok hevesle siz açtınız bir yere diyelim. Burayı bir kapatma kararı alabilirsiniz. Yani hani bu elde olmayan sebepler dediğimiz, istenmeden oluşan sebeplerden sonra siz düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Yani ben bunu böyle istiyorum, bunu bu şekilde yapmalıyım deyip belki bir <clears throat> kopuş aşaması, bir ayrılış aşaması söz konusu olabilir. Belki de dediğim gibi hani aşksa da bu, işte bir gerçeklerle bir yüzleşmeniz söz konusu. Belki bu uyarı aldınız. Yani bu uyarı illa bir insandan gelen uyarı değil tabii ki de. Hayatın bir uyarısı. Hani olur ya, işte bir kafeye gidersiniz, bir şey olur.
Oradaki bir davranışından dolayı kendinizce dersiniz ki bu aslında bir uyarı, bunu bu şekilde de ele almalıyım gibi düşünebilirsiniz. Ben çok hani basic bir örnek verdim, temel bir örnek verdim. Siz nasıl uyumlanırsınız bilemiyorum. Hani işte de olur mesela, büyük bir hevesle kendiniz için çok uygun bir yerde çalıştığınıza inanırsınız. Sonra işte bir yöneticinizin hareketinden dolayı da acaba doğru yerde miyim? Benden beklenilenler doğru netleşmiş mi kafalarda ya da benim onlardan beklentilerim gibi gibi düşünceler sizi biraz ele almış olabilir. Değiştirmek, dönüştürmek fikriyle başlayan bir ay. Ama tabii Akrep Burcu'nun, benim yükselen burcum Akrep. Akrep burçlarının hep şöyle bir söylemi vardır. Hani işte küllerinden yeniden doğmak. Aslında akrep o değişimin, dönüşümün bir burcudur. Hani yıkılmaz, yenilmez değil, yıkılsa da yenilse de tekrar ayağa kalkma gücünü kendinde bulan bir burç olarak genelde tasvir edilir, anlatılır. Astrolojide de ben bu şekilde biliyorum. Evet, adaletle beraber, yani bu adalet duygusuyla beraber de işte zaten asılan adamda da bir şeylerin tepe taklak gelmesi, bir şeylerde bakış açınızın değişmesiyle beraber artık içinizde bir denge arayışı. Peki nasıl bulacağım ben bu dengeyi şeklinde de sorabileceksiniz kendinize. Peki ben ne yapmalıyım? Ama bu şey değil, eyvah ne yapacağım şeklinde değil. Gerçekten ayakları yere basan, benim artık şu an ne yapmam lazım? Yani geleceğimi idame ettirmek adına ilişki de olsa, iş de olsa benim bir şekilde bir şeyler yapmam lazım ve bu ne acaba şeklinde bir düşünce sizi ele alacak gibi gözüküyor. Fakat bolluk ve bereketle de ilgili bir tema var bu ay içerisinde. Yani bu fikren de aklınıza gelen çok şey de olabilir. Çünkü bir arayışınız var arkadaşlar. Hani arayışlar sizi hep bir yola iter, hep bir yol açılır arayışlarla biliyorsunuz. Hani ne ararsan odur şeklinde. Dolayısıyla kendi içinizde böyle bir arayışınızın da var olmasıyla birlikte bolluk bereket, bu fikren de bolluk bereket, maddi olarak da bolluk bereket olabilir. Çok sayıda seçeneği de değerlendirecek olabilirsiniz sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Evet, bakalım, bakalım, bakalım ve gelecek enerjilerde ne var arkadaşlar? Gelecek enerjilerde sizi neler bekliyor diye baktığımızda da artık diyorsunuz ki bir kere güzel bir başlangıç var. Hani ilişki de olabilir, iş de olabilir. Sizi mutlu edecek, sizi sevinçle boğacak bir birliktelik dönemi belki sizi bekliyor. İşte belki işle ilgili artık bu kararlarınızla, harekete geçmenizle birlikte önemli bir noktaya gelebiliyorsunuz aynı zamanda. Ama burada dikkat edeceğiniz şey hep bir güvenli mi?
Yani artık hani ben bunları yaşadım, düşündüm, taşındım, böyle bir karar aldım, harekete geçtim, yaralarımı değerlendirdim, belki yaralarımı sardım ve evet gerçekten yaralarınızı saracaksınız. Gelecek enerjilerde aşkla da ilgili, işle de ilgili bir sevinç, bir mutluluk, bir heyecan duygusu da gözüküyor zaten sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Ama dediğim gibi bu sefer değerlendirmeye alırken mutlaka ama mutlaka güvenli olup olmadığını sorgulayacaksınız. Yani işte yeniden başlarsanız ilişkinizde tamam, bundan sonrası nasıl olur? Tekrar aynı üzüntüleri yaşar mıyım? Yeni bir ilişkiniz olacaksa da eğer sabit bir yaşam olabilir mi? Beni düzenli bir hayata beni itebilir mi? Yani ayaklarınız yere çok sağlam basan bir düşünce biçimini içine alacak. Yani düşünce biçimi sizi ele alacak diyebilirim arkadaşlarım. Bundan dolayı hani mesela işle de ilgili olursa da konumumdan dolayı daha iyi şeyler benim olabilir mi? Gibi gibi gibi. Yani biraz artık dediğim gibi bu uçarılık vardı ya hani en başta böyle bir aşk sarhoşluğunuz, heyecanınız, mutluluğunuz artık biraz daha kendinizi dengeye getirdikten sonra güvenlik ihtiyacı ile birlikte, çünkü yoğun duygular yaşıyorsunuz, kendinizi onarıyorsunuz. Sonrasında artık daha mantıklı kararlar almak isteyeceksiniz. Fakat bir sevinç, kutlama, bir heyecan da yine mevcut. Yani ya ben şöyle düşünüyorum. Belki bir kopuş değil. Hani burada kopsam mı acaba'ya aklınıza getiren bir şey vardı. Belki bir kopuş değil ama yeniden başlarken de artık o hani öne alınamaz heyecan da değil aynı zamanda. Biraz daha ayakları yere sağlam basan bir kişi var oluyor sanki Kasım ayının sonlarına doğru. Biraz daha evriliyorsunuz. Yani bu ayımız nasıl geçecek? Sanki biraz bol düşünceli geçecek gibi. Sanki biraz böyle düşünce kapılarınız fazla açılacak gibi. İşte ne bileyim çok da şey böyle sanatla uğraşıyorsanız da yine aynı zamanda hani ilham perilerinizin de geleceği bir ay olarak düşünebilirsiniz. Böyle çünkü şey var hani düşünme kendim için ama bu şey değil hani karamsarlık, kötü düşünce vesaire değil. Ben kendim için ne noktasındayım, ne yapabilirim gibi bir düşünceden bahsediyorum. Bu şekilde geçecek gibi gözüküyor. Sonrasında daha emin adımların atılabilmesi için. Peki konuşma kartlarına da bakalım. Aklınızdaki kişiden size bir mesaj vermemiz gerekirse ya da sizin ona vermeniz gereken mesaja da bakarsanız. Sanki bir taraf diyor ki arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum.
Bir tarafta başka birinden hoşlanıyorum, şansımı onunla denemek istiyorum diyor. Yani blöf mü gerçek mi bilmiyorum tabii ki de. Ama konuşma kartlarında da bu şekilde bir durum geldi. Nasıl yorumlanır, nasıl ele alınır? Çok önemser misiniz? Bence buradaki tarot kartların birbiriyle uyumu benim için daha kıymetli tabii ki de. Peki yaşam enerjisi kartına bakalım. Yoğun tutku dolu aşk, karşılıklı güçlü duygular, uyumlu bir ilişki. Şöyle göstereyim, görüyor musunuz? Cinsellik, tutkulu. İşte belki de burada hani o şekilde başlayan bir ilişkinin geldiği nokta ay sonuna doğru gündemde olabilir. Kartı numarası 10. Sizin için belki bir anlamı vardır. Bir anlam ifade eder. O yüzden onu da belirteyim dedim. Evet, sevgili akrepler için açılımımız bu yöndeydi. Umarım güzel, harika, eşsiz ve anılarınızda güzel yerler tutan bir ay olur sizin için sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı tabii ki de unutmuyorsunuz. Ben dikkat ettim de bu söylemin içine hiç girmemişim bunca videodur. Sadece açılımımı yapıp sonlandırmışım ama tabii bir alver döngümüz de var değil mi? Yani YouTube'daki bütün arkadaşlarım da olduğu gibi. Dikkat edelim bu alver döngüsünü tamamlamaya <laughs> diye rica ediyorum. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.